Hayatım boyunca zorluklara karşı mücadele etmekten hiç vazgeçmedim. Yaşadığım tüm zorlukları başarıya giden bir basamak olarak düşündüm. Pes etmek asla bir seçenek değildi. Hikayemi biliyorsunuz. Hayat hep yeni bir meydan okuma getirdi karşıma. Karanlık zamanlarda bana inananları haklı çıkartmak için verdiğim tüm o mücadeleyi, kalabalıkların arasında yapayalnız kaldığımda hep yanımda olan ailemi ve sonunda hayallerimi gerçekleştirdiğim o huzurlu anı düşündüm. Üstümde Galatasaray forması, kolumda kaptanlık bandı olduğu bir fotoğrafıma uzun uzun baktığımı hatırlıyorum. Galatasaray kaptanı olmak ne büyük gurur. Takımca çok çalıştık, çok istedik, hiç vazgeçmedik ve hak ettik. Florya'ya adım attığım ilk gün yazmıştım bu hayalimi. Terden sırılsıklam bir forma, tribünlerde mest olmuş taraftarımız, sahada kaldırılmaya bekleyen bir kupa. Var bir hayalimiz. Bu benim ilk şampiyonluğum. Biliyorum, her zaman çok özel olacak. Yeniden şampiyon olup o hissi yaşama fikri beni şimdiden heyecanlandırıyor. Çünkü hayal ettiğimden bile güzeldi.